Arkadaşlar MK4'ün sunroof bakımını yapabilmek için sağlı sollu giderler var önde. Sağ tarafınki şu plastik parçayı çekin. Şöyle çekti mi geliyor zaten. Şu şeyin arkasında bir yerde. Şöyle şurada tam şu hizada kalıyor. Şurayı şöyle açtırıp oradan hortumu çıkacak. Ben çıkarttığım zaman tekrar devam edeyim. Arkadaşlar şu şekilde çıkarıyoruz. Sonra şunun içinde şu görünen beyaz parçayı çakmakla ısıtacağız şu hortumdan. Şu siyah beyaz hortumun oraları ısıtarak şunu çıkaracağız. Şöyle dönüyor zaten bakın. Bu sibobu iptal edeceğiz. Arkadaşlar parçayı çıkardık. Bunun ortasından matkapla delik açacağız. 5.6 uçlağıydı yanlış hatırlamıyorsam. Arkadaşlar 5.5 milimetrelik matkap ucuyla delik açtım. Bu şekilde montajı yapacağız. Burada görmüş olduğunuz boruya tekrar sokuyoruz bunu. Taktıktan sonra halının arkasından yerini bulup tekrar ek yerinden sokuyoruz. İşlem bu kadar. Arkadaşlar su döküp deniyoruz. Buradan görmüş olduğunuz gibi giderler açık.